Kuran şerri Allah'a nispet eder mi, etmez mi? Aslında bu dersin nirengi noktası bu, püf noktası bu. Kur'an'da hayır 20 yakın yerde kullanılır. Allah'a isnat ve izafe edilir. Fakat şer kelimesi 30 yerde kullanılır. Tam 30 yerde. Allah'a isnat da edilmez, izafe de edilmez, nispet de edilmez. Bunları tek tek ele alacağım. Ama ayetleri okumayacağım, zamanımız yok. Şer insanın arzu ve isteğine nispet edilir. Bakara suresinin 216, İsra suresinin 11. ayetinde. Şer insanın cimriliğine nispet edilir. Ali İmran suresinin 180. ayetinde. Şer insan herhangi bir özneye isnat edilmeden mücerret olarak kullanılır. Yukarıda kullandık ya, insan şerri hayrı istiyormuş gibi ister. Orada mücerret geliyor. İsra suresi 83, Fussilet 49, Fussilet 51, Me'aric 19-21. Dördüncüsü, şer cehenneme nispet edilir. İki ayette. Şer faili meçhul olarak gelirken zıttı olan rüşt Rabbe ispat edilir, isnat edilir. İlginç. Şer faili meçhul geliyor. Rüşt onun zıttı olarak kullanılıyor. Şer ve rüşt. Rüşt ise Allah'a izafe edilir. Evet. Cin suresi 10. ayet. 5, 6. Şer bilinen hayır olarak müstakil ve nekira isim halinde gelir. Nur 11. 7. Şer sapıklığı tercih etmesinden dolayı doğrudan yine insana nispet edilir. Zilzal 7-8. 8. Şer Yahudileşmiş İsrailoğullarına isnat edilir. Maide 60. 9. Şer aklını kullanmadığı için hakikate karşı kör ve sağır davranan insana nispet edilir. Evet. İnne şerrad devâbbi indallahi summul bukmullezîne lâ ya'kilûn. Canlıların en şerlisi aklını kullanmayanlardır diyor. Kime sorsak bize bu cevabı vermez. Allah'a sorduğumuzda bu cevabı verir. Evet. Enfal suresi 22. ayet. 10. Şer iman etmemekte ısrar edip küfürde direnenlere isnat edilir. Enfal 55. 11. Şer cehennemlik olan insanlara nispet edilir. Yine insan. Beyyine 6. 12. Şer Hazreti Yusuf tarafından kardeşlerinin tavrına isnat edilir. Yusuf 77. 13. Şer Allah zatından nefyedip sapıklığı tercih eden insanın cehennemdeki konumuna isnat edilir. İki ayette Meryem ve Furkan. 14. Şer doğrudan hesap gününe isnat ve izafe edilir. İki ayette insan ve yine insan. 15. Şerrin çoğulu eşrar saat 62'de cehennemlik kafirlerin müminler hakkındaki zannına isnat edilir. 16. Şer Allah'tan dolaylı olarak nefyedilir. Yunus 11. 17. Şer Allah'a değil Allah'ın yarattıklarına izafe edilir. Min şerri ma halak.
Evet, Felak suresi. Yarattıklarının şerri. Allah'ın şerri değil. Haşa. Şerrihi değil. Min şerrihi değil. Anlatabiliyor muyum? Şer ona isnat edilmez. Yarattıkları. Yarattıklarının da özünden değil, sıfatından kaynaklanır demiştik, kullanımından. Evet. Şer insana verdiği vesvese üzerinden şeytana izafe edilir. Min şerril vesvasil hannas. Şeytana izafe edilen şer nasıl Allah'a izafe edilir? Evet, Nas suresi. Geriye bir tek ayet kaldı. Enbiya suresi 35. ayet. Ayeti okuyorum. Kullu nefsin zâikatul mevt ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitneten ve ileyna turcaun. Her nefis ölümü tatmaktadır, tadıcıdır. Her can ölümü her an tatmaktadır. Ve neblukum bi'ş-şerri vel hayr. Sizi şer ve hayırla sınıyoruz. Eyvallah. Fitneten ve ileyna turcaun. Bir fitne olarak, bir imtihan olarak, yani bir ayırma, bir ayıklama, nedir? Hamını hasından, cevherini curufundan ayırma vesilesi olarak sınıyoruz. Bu ayeti birileri gösterip bak şer Allah'a isnat ediliyor diyebilir mi? Asla diyemez. Neden? Şer Allah'a izafe edilmiyor. Allah'ın şerri yok. Şerrullah yok Kur'an'da. Onun şerri yok. Şerruhu, şerrihi yok. Ayette biz, nahnu ile şer arasına iki engel konulmuş. Nedir bu? Neblu fiili ve ba edat. Yani Allah şerri ile arasına iki lafzı engel koymuş. Şerri kendinden iki engelle uzaklaştırmış. Böylece Allah şer ile zatı arasına iki lafzı mesafe koymuş. Zira ayette şer doğrudan Allah'ı gösteren bir öznenin tümleci, nesnesi kılınmamış. Aksine belanın müteallakı kılınmış. Açılımı şudur. Biz insanı sınarız. Sınav bizim insanı saflaştırma aracımızdır ve bu mahza hayırdır. İmtihan hayırdır. Buna araç kıldığımız sınav da hayrı ve şerri kendine alet olarak kullanır. Söylenen budur. Bu ayette şerrin ilsak bağısı ile bir şerri kullanılması iki hassasiyete mebnidir. Bir, şerri Allah'a isnat ve nispet etmeme konusundaki Kur'ani hassasiyet. İki, gnostik dualizme. Özellikle gnostik dualizm iki tanrıcılık. Yani Zerdüştizm gnostiktir. Maniheizm gnostiktir. Mandekizm gnostiktir. Ve gnostik inançlar İslam'ın Irak, Suriye ve İran'a girdiğinde tüm bölgede Hristiyanlık dışındaki tek inanç gnostik inançlardır. Nedir bunlar? İyilik tanrısı, kötülük tanrısı. Hayır tanrısı, şer tanrısı. İşte bunu reddetmek için Müslüman kelamcılar tarafından Hicri 2. yüzyılda, Resulullah'tan 150 yıl sonra İslam kelamına sokuldu. İslam kelamından da İslam akaidine sokuldu. İslam kelamında olmasına bir itirazım yok. O gün için tarihsel sebeplerle gerekliydi. Çünkü muarızları gnostikti. Yani senevi idi. İkinci, dualistik inanca inanıyorlardı. Şer ilahı, Ahuramazda Ehrimen. Efendim. Ama tarihseldi. O gündü. Bunu kalkıp da İslam akidesine sokarsanız, akideye ilave yapmış olursunuz. İşte o zaman dananın kuyruğu kopar, şimdi koptuğu gibi. Evet. Akide Allah'ın üzerinde sadece Allah'ın söz söyleyeceği bir şey. Akide de içtihat olmaz. Evet. İçtihat varsa orada akide olmaz. Dolayısıyla bu temel prensip ve usul kuralı bile gözetilmez. İşte problem bu. Yoksa tarihsel sebeplerle anlarız. İslam kelamına neden girdi? Ama İslam kelamından kalkıp da akaide sokulunca Kur'an'ın söylemediği bir şey Allah'a söyletilmeye kalkınca Müslümanların akidesine onda olmayan bir şey ilave etmiş oluyorsunuz. Yani cevherine bir şey eklemeye kalkıyorsunuz. Sistemi bozuyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Sistemi bozuyorsunuz. Sistemi bozmak, bozduğunuz yerde kalmıyor. Şerri Allah'a isnat ettiğinizde bu sefer şerre meşruiyet kazandırıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani gnostik akımlarla Hicri 2. yüzyılda savaşacağım diye sadece reel politik açısından, o günkü tarih açısından belki izah edilebilir bir şey, bir söylem, bir dini hitap, tarih ve zamanlar üstü olup Müslümanların değişmez akidesi haline geliyorsa, hoşafın yağı kesildi meselesi orada gündeme geliyor. Hoşafın yağı kesildi biliyorsunuz değil mi? Evet. Hoşaf yağsız olur zaten. Ama Yeniçeri ağası pasaklı olunca pilav pişirdiği kazanı yıkamadan hoşaf koyar. Ve Yeniçeri hoşafın yağlısına alışır, adam gibi bir ağa geldiği zaman kazanı yıkattırıp hoşaf koyunca Yeniçeri kazan kaldırır. Hoşafın yağı kesildi. Hoşaf yağsız olur ama. Ama yağsız hoşafı unuttu Yeniçeri. Millete yağsız hoşafı unutturunca millet hoşafın yağı kesildi. Yani şerrihiyi Allah'a nispet etmediğinde hoşafın yağı kesildi diye kazan kaldırıyor. İşte mesele böyle olur.
Evet. Sözün özü. 1. Hayır Allah'ın Kur'an'da geçen Esma-i Hüsna'sındandır. Şer eşyanın özünden değil, yaratılış amacına aykırı kullanışından kaynaklanır. 2. Biz bir şeyi şer bilince veya şer diye adlandırınca o şey şer olmaz. Biz insanların nice şer bildiği şey var ki o Allah katında hayırdır. Asıl olan bizim neyi nasıl isimlendirdiğimiz değil, Allah'ın ona ne dediğidir. 3. Hayrı zatına isim olarak seçen Allah'a şer izafe de edilmez, nispette edilmez, isnatta edilmez. 4. Allah hayrı onlarca ayetinde emreder fakat asla şerri emretmez. Allah kitabında hayra çağırır fakat şerre çağırmaz. Allah kendinden olan bir şeye çağırmaz. 5. Kur'an'da biyedikel hayır, hayır senin elindendir vardır ama biyedike şer, şer senin elindendir. Yok. Bu sözün özüydü, bir de özün özü var. Fihi ma fih. Kişi Allah tarafından kabul görmüş bir imana ermek istiyorsa imanını Kur'an'a arz etmelidir. Kur'an'a arz etmelidir. Kur'an o imana geçer not veriyorsa o iman geçerdir.